Merhaba arkadaşlar. Sprunki analog korku kasetlerine bakacağız. Ha, burada şeyin ismini vereyim. Şu şeyin bu nasıl izleyebilirsiniz diye. Şurada aşağı yılbaşı şeyleri var. Analog Foxy yazıyor orada. Analog Foxy yazarsanız çıkıyor. Ha, Foxy'nin yani çarpısı var ya, oradan iki tane ekleyeceğiz. Evet, devam edelim. Ha, burada söyleyeyim, benim İngilizcem yok. Ama bazılarını çevirebilirim. Sprunki Tabes Hey, merhaba. Hello biliyorum. Infected. Infected oldu. Bu da infected olmuş. Simon ilk önce infected olmuş galiba. Bakın arkadaşlar, birinci günde normaller, ikinci günde yamuluyor böyle. Üçüncü günde ben söylemeyeyim. Tam formunu alıyorlar. Tam formu bu. Evet. Killer. Ne? Ha, öldürdü. Killer dedi, öldürdü o. Biz kimiz acaba? Çok merak ediyorum. Ha, burada söyleyeyim, ben Sprunki, bütün Sprunki'lerin ismini biliyorum. Hepsini, hepsini. Mesela biz kimiz? Biz kimiz acaba? Çok merak ediyorum. Ne oluyor? Burut. Burut. Koş Burut. Bir dakika. Aa, biz Brut'uz. Ben biliyorum bu adam Brut Brut. Kova adam. Brut please. Yeah. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Where are you? Sorry. I'm Simon. Ben Simon. Simon. Vallahi hiç bilmiyorum bazılarını. Monster. Monster değil mi demek tabii kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry. Simon dedi ki sorry. Yani üzgünüm.
Hungry. Ben açım dedi. Ben açım dedi. Bir dakika, bitti mi? Ha, bitti. Tamam arkadaşlar, ben ikinci kasete geçeyim. Evet. Evet, ikinci kasete geçtik. Başlayalım. Kaset taktık ve başlıyoruz. Evet. Ha, burada konusu ne diyorum ben? Purple Darple. Evet. Böyle yazmış. Purple Darple. Purple Lavut. Ne? Seni seviyorum, bu lavutu biliyorum ama. Ne? Öldürdü. Ay. Ne? Ne dedi? Hiçbir şey anlamadım ama umarım çok kötü bir şey demiştir. Ben de diyor ki Venda aşırı Pinky tuğla atmış galiba. Öyle öyle çevirdim ama. Ah, ah be Pinky, ah. Ya Pinky çok seviyorum. Ha bak, korktu. Kimden korktu? Ha, Venda. Venda. Ha, Venda. Abi korkunç Venda. Çok kötü bağırdı. Aha. Aa, nasıl öldü lan o? Oğlum. Oğlum analog yani analog. Bir dakika. Ne dedi? Bir şey dedi orada, bir dakika. Deadpool demiş. Deadpool'a. Buraya şey, yani analog hakkını vermesi lazım. Analog korku çünkü analog korku birleşince böyle bir şey çıkıyor yani. Normal Deadpool demiş. Deadpool demiş. Allah, koş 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 koş. Kafasını vurdu. Bakın çok söylemeyin değil mi? Kafasını mı vurdu acaba? Yok. Çalıya saklandım ben. Her çalıya saklandım. Ready. So yes.
Ne diyorum ya? Bu ne? Aa, buna daha geçmedim. Dur. O kaseti ben daha geçmedim mesela. O kasete geçelim. Ve kasetimiz bitti. Devam. Aşağı kaset bulduğundan emin değilim ama bu olabilir arkadaşlar, çünkü başka kaset bulamadım onunla alakalı. Bir dakika, ben bir daha bakayım. Dur, ben bir daha bakacağım. Aşağı bunun olması gerekiyor. Başka, çünkü başka onunla alakalı kaset yok. Onun bir tane daha ikincisi de var. İkincisini de göstereceğim. Infected yok ikincisi. Bir anda infected. Yani infected olmuş yani. Orun. Orun ölmüş. Güzel ah be, aga be. Aga be. Üçüncüsü kim olabilir? Ölü. Yok, bulamadım. Kimmiş? Güneş. Kardeş. Ah be. Yakalayamadım kardeş. Bunlar nedir? Valla ne diyor lan? Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim abi. Aa, Ovaç. Ovaç. Bunun ismini biliyorum. Aşağı bunun ismi bir deli. Deli ismi koymuşlar. Yani Ovaç diyorum ben bunu. Ovaç. Ovaç. Deli adam diyeceğim artık yani. Ovaç. Ovaç güzel geliyor. Aa, deliriyor. Ne oluyor be? Arkasında bir yer korktu bana. Ready geldi. Bir anda bak deliriyor, bak deliriyor. Ha, deliriyor. Ya ne oldu lan? Niye böyle korktun? Ne oldu oğlum? Alo. Bizim Oğlum. Ready. Allah razı olsun. Arkadaşlar, Ready için F alalım. F. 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 Aga be Ready. Aga be. Aga be. Ready gitti. Arkadaşlar, Ready için F alalım. F. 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 Tamam. Aşağı ikincisini açtım. Bu da ikincisi.
Bakın delirdi. Bakın bakın. Kendine saldırıyor. Deliriyor. Ağlıyor bir de. Bana saldırma lan. Şimdi kasete geç. Evet, başlayalım. Allah şey almayı unuttum. Başlayalım başlayalım başlayalım. <clears throat> Aa, Grey. Aa, Grey. Grey, Grey. Grey neden peki? Gene birisi geldi. O var. O bak Grey Killer. Ne oluyor oğlum? Sen Simon. Ne oluyor? Geliyor. Aa, ben de. Aa, karşılık veriyor. Ne oluyor? Ya hep tek ablam nasıl söyleyeyim? Aa, hayır. Grey. Grey. Kafası koptu. Adamın kafası gitti. Mr. What Grey? Wake up. Uyan. Uyan diyor. Wake up. Wake up. Wake up. Ha, bunların son halleri galiba. Evet. Groot, Simon, Babak, deli adam yani. Ready, Oren, Pinky ve Wanda. Grey. Senin suçun Grey diyor galiba. Galiba. Bilmiyorum. Bak Grey de böyle şaşkın ağlıyor. Kimler çıkıyor? Ready, Kimler, Ovaç. Dur bakalım Simon. Simon da var. Simon çok zor görüyorum ama. Simon var bilmiyorum. Ve bitti. Evet. İki tane daha kasetimiz var arkadaşlar. Bir tanesi bağlı mı bilmiyorum bunlara. Arkadaşlar devam edelim. Evet, başlayalım. Çünkü tabii zaten biliyoruz abi, kaç kere söyleyeyim. Aa, Grey. Ölmedi mi? Aa, Simon. Vuracak onu. Onu vuracak mı? Wanda. Wanda çıktı. Ne oluyor? Vur. Vur kardeşim vur. Kurtulalım. Vur. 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 Bu dünyadan kurtulmanın yolu tek onları saldırmak. Grey. Grey nerede? Ha, vur Simon'u. Vur, gözünü patlat. Gözü gitti. İşte bu. Ne oldu lan? Simon. Darılma sen. Yapma sen. Ne? Çok iyi anladım arkadaşlar. Güzel bu. What? Lan! Jevin! Jevin! Evet. Bitiyor galiba. Grey'den.
Enemy kill Grey. Grey. Grey kalktı. Bu kim? Lan bu kim? Bu şeye benziyor arkadaşlar. Ay, Black'a benziyor. Black. Black'i açık andırıyor. Perfect. Aa, silahı çıkarttı. Hayır. Vurdu. Ve bitti. Bitti. Bir tane daha kasetimiz kaldı. Bunlarla bağlantılı mı bilmiyorum.